24 Mart 2024 Pazar günü. Son 2-3 gündür Bafra bölgesinde civarında aşırı bir soğuk vardı. Bu da Mart'ın 9'u, yani koca karı soğuklarıydı. Ve aşırı derecede Nebiyan'a kar yağdı. Nebiyan'da kar yağışı vardı. Biz de bugün Bafra55net haber farkıyla Nebiyan'a çıktık. Tabii bir baktık Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır ama yukarı çıktık. Çocuklar ne güzel kayıyor dedik ama çocukları bahane edip büyüklerimiz de <laughs> çocuklarımız. Evet, sizi tanıyalım.
Samet Dede. 19 Mayıs'tan geliyoruz.
Evet.
Çocuklar merak etti. Kar göremedik dedi. İngilizce kar yağmadı adam gibi.
Evet.
Bir kar bahanesiyle çıktık.
Ama çocuklar Siz de çocuklarınızı yaşıyorsunuz.
Çocukla beraber biz de oynuyoruz yani. Öyle. Aynen öyle, aynen.
Adın ne senin?
Yasir.
Ne yapacaksın? Kayacak mısın Yavuz?
Kayacağız. Hadi kayalım mı?
Kayalım bize.
Hadi kayalım. Hadi gel.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar.
Güzel bir gün. Çocuğunuzla geldiniz.
Evet, ilk defa kar gördüğü için biz de Bafra'da göremediğimizden dolayı bizim de ilk karımız oldu.
İlk defa. Adı ne ufaklığın?
Alperen Efe.
Maşallah adıyla yaşasın. Güzel bir gün.
Evet.
Siz de çocukluğunuzu yaşıyorsunuz.
Evet.
Güzel de 3 günde bir kar yağdı buraya. Nebiyan'a kar yağdı.
Hafta sonunu fırsat bilip biz de çocuğa göstermeye Evet.
Böyle geldiniz, ailece geldiniz. Hayırlı iftarlar diliyorum. Evet, sizi de bekliyoruz bakalım.
Teşekkür ederim.
Evet. Sayın izleyenlerimiz, gerçekten yani çocuklar bahane yapmışlar, büyükler <laughs> Evet, böyle yaptın.
Biraz öyle oldu. Çocuğu bahane ettik, biz de eğleniyoruz.
Olsun.
Değil mi Yasir?
Gel. Tamam mı? Bir daha gelecek misin buraya?
Evet.
Tamam.
Gelecek mi?
Seni tanıyalım.
Furkan Akman.
Furkan, kaça gidiyorsun?
Akman. 4.
Hangi okuldasın?
Gazi Osman Paşa.
Bafra'da.
Evet.
Bafra'dan buraya gel. Bafra'da kar yağmayınca Nebiyan'a geldiniz ailece.
He.
Nasıl, mutlu musunuz?
Evet.
Evet. Nasıl?
İyi.
Bakalım kayabiliyor musun?
Kayıyorum.
Bir bakalım Arda abin görsün sen şöyle kayarken.
Bakın şimdi nasıl kayacağım.
60 sinemadasın.
Evet.
Bakın şimdi yata yata kayacağım.
Evet, ailece herkes gelmiş. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktı. Anam, bu kızlar ikiz mi yoksa? He? İkiz misiniz?
Yok, kardeşiz.
Hadi konuşun, seni tanıyalım.
Benim ismim Miranil.
Senin?
Bella da Köprü.
Evet. Nereden geliyorsunuz?
Bafra.
Bafra'da kar yağmadı mı bu sene?
Yağmadı.
Hiç yağmadı, görmedi. Siz de Nebiyan'a geldiniz.
Evet, burada çok güzel.
Çok güzel. Ne zaman geldiniz?
Daha demin geldik.
Demin geldiniz. Kaydınız mı? Hı?
Birazdan biz de geleceğiz.
Yeni geldiniz.
Biz de birazdan kayacağız.
Kartop oynadınız mı beraber? He?
Birazcık oynadık.
İsmet Köprü ben.
Evet.
Bafra'da Foto İsmet.
Evet.
Kar bize gelmedi, biz kara geldik.
Evet, ailece geldiniz. Çocuklar mutlu.
Ailece geldik. Çocuklar mutlu olsun diye geldik buraya. Burada çok güzel. Seviyoruz burayı. Senede zaten 200 sefer geliyoruz buraya.
Evet, Bafra'ya gerçekten yağmadı. Bu küresel
Bafra'ya yağmadı. Yani bir küresel ısınma var. Anlamadık yani bu sene ne oluyor böyle.
son 3 günde iyi bir soğuk vardı. İyi bir soğuk.
İyi de bir soğuk var. Yukarının kar soğuğu geliyor galiba.
Evet.
Yani biz de böyle bir eğlenmeye geldik buraya.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ettik.
Aileler mana etmişler. Çocukları getirelim diye ama en fazla kendileri gelmişler.
Yok, kendisi de bindiriyorum çocukları.
Kendine bindir ama bak bak böyle bir şey.
Bindiriyorum.
Evet, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Bafra'dan geldiniz.
Evet, Bafra'dan geldim.
Bafra'da kar olmayınca 19 Mayıs Nebiyan'a geldi.
Evet, kar olmayınca.
Adı ne bunun?
Mert Ali.
Mert, gel bakayım, bin bakayım amcası. Hadi bakayım şöyle.
Gel.
Hadi bakayım. Heh. Şöyle bin bakayım. Hadi. Evet. Evet, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sen de büyüyünce babayı böyle taşıyacak mısın sırtında?
Evet.
Evet. Aa, evet dedi, taşı. Evet, sizi tanıyalım.
Ben Bafra'dan geliyorum.
Evet.
İsmim Mehmet Şenel.
Ailece geldiniz.
Ailecek geldik.
Çocuklar mutlu. Çocuklar mutlu olunca siz de mutlu olun.
Mutlu, çok mutlular. Bafra'ya kar yağmayınca biz de ne yapalım, buraya geldik.
Hem bir hava almış oldunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten bir tane pazarımız var.
Evet. Hadi.
Onu da böyle değerlendirmek istedik.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür.